Gelin Evi hafta boyunca Seyhan Nehri, Taş Köprüsü, kebabı, şalgamı ve buz gibi bici bicisiyle meşhur. Hititlerden Osmanlı'ya birçok medeniyetin beşiği olmuş Adana'da.
Adana'nın yolları taştan, sen çıkardın beni beni baştan. Hem anadan hem kardeşten, ağam Adanalı, paşam Adanalı. Sebebim sen oldun güzel delikanlı.
Bilseydim topuklu giymezdim.
Kesinlikle ona göre bir şeyler giyerdik.
Yani hava çok güzel.
Evet,
Hava çok güzel, köy havası çok güzel ama ayaklarımız mahvoldu.
Evet.
Hanımlar merhabalar.
Merhaba.
Gaziantep'ten çıktık, koşa koşa Adana'ya geldik. Ne iyi ettiniz de çağırdınız bizi.
Adana'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şansımıza hava da mis gibi. Gelinimiz konum olarak bizi buraya davet etti. Sizce nasıl bir karşılama yapacak?
Güzel bir karşılama bekliyoruz.
Merakla bekliyoruz.
Yani Adana'da olunca davul ve zurna geliyor ilk akla. Bence davul ve zurnayla bizi karşılayacak diye düşünüyorum. Köydeyiz ve davul, zurna. Ben bunu düşünüyorum.
Gelinimizin neler hazırladığını çok merak ediyorum. Gidip bakalım mı?
Hadi gidelim.
Gelin Evi birincisinin karşılamasına hoş geldiniz. Çal! Hanımlar hoş geldiniz. Nasıl buldunuz karşılamamı? Ben Nurşen.
Çok güzeldi, hoş bulduk.
Ben de Gizem.
Ben Ayşenur.
Ben İpek.
Ben de Çağla.
Ben de çok memnun oldum. Hocalı köyümüze hoş geldiniz. Nasıl buldunuz köyümüzü?
Hoş bulduk. Çok güzeldi. Çok eğlendik.
Evet çok güzel. Havası da çok güzel. Güneş de var bugün.
Beyefendiler kimler?
Kayınbabam ve eşim.
Memnun olduk.
Hoş bulduk.
Biz şimdi neredeyiz? Eviniz burada mı? Bizi burada mı ağırlayacaksınız?
Evim burada değil ama eve geçmeden size Adana'nın özgü lezzetlerinden tattıracağım. Sonra da eve geçeceğiz.
Peki hadi bakalım.
Hanımlar, sizi kayınvalidemle tanıştırayım. Sultan annem kendisi bugün bizim için bazlama yapacak. Biz de yapacağız birazcık. Gösterecek bakalım ondan kaç puan alacağız.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Sultan teyze.
Merhaba Sultan teyze.
Merhabalar canım.
Ellerinize sağlık.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Köyünüz çok güzelmiş.
Çok şükür.
Bize bugün neler yapacaksınız?
Size yufka açacağım.
Evet, başka?
Ciğer pişirecek.
Ciğer yapacağız.
Bu ne Sultan teyze?
O yufka ekmek.
Siz mi yaptınız?
Aa, nasıl yapılıyor?
Biz yaptık. Elde açtık yuka.
Ham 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 mı yeniyor? Nasıl yeniyor bu yani? Bize anlatır mısın?
Islı yok. Onun dürlü yok, yiyor yok. Evet.
O yaptığınız bundan mı olacak Sultan teyzeciğim?
Bunun küçüğü olacak.
İpek birazcık su ekler misin?
Öyle.
Sultan,
Sanki küçüğünün başka adı vardı.
Bazlama.
Bazlama, anladım. Teşekkür ederim.
İç yaptınız mı Sultan teyze?
Evet.
İç yaptınız mı?
Hiç yapmadım kızım.
Ciğer mi koyacağız arasına?
Ciğer, evet.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ciğeri de siz pişireceksiniz sanırım.
Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık.
Sizin de afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hanımlar lafınızı bölüyorum ama Nurşen'cim o kavanozla ne yapıyorsun?
Ayran yapıyorum.
Kavanozda mı?
Evet, çünkü daha lezzetli oluyor. Kızlara da verin biraz onlar çalkalasın.
senin gücün yok sanki Nurşen.
<laughs> Sen çalkala bakayım.
Sultan teyzeciğim, gelinini seviyor musun?
Çok seviyorum.
Aranız nasıl?
Çok iyi.
Senin gibi becerikli midir o da?
Elimizin lezzeti geç.
Açar mı böyle hamurlar?
Becerikli. Açar açar. Kaynana geline çekermiş.
Size ayranlardan da katayım şöyle.
Sultan teyze ununu kendin mi yapıyorsun?
Evet, kendimiz yaptırıyoruz.
Ellerine sağlık.
Bu un beyaz değil ama Sultan teyze, ne var içerisinde?
Bu kepekli.
Bu daha sağlıklı değil mi?
Evet.
Ben unuttum bunu Sultan teyzeciğim. Bu salatanın adı neydi? Özelliği neydi bunun?
Özelliği ciğerinden güzel gider.
Oo, süper. Ellerinize sağlık Sultan teyzeciğim.
Afiyet olsun.
Ciğerler nereden? Sizden mi?
Ciğerleri aldık.
Beslediğiniz hayvanlardan mı?
Yok, diğerleri aldık.
Yok. Aldık.
Hayvancılıkla uğraşıyor musunuz peki?
Yok, benim hayvanım yok. Evvel vardı da şimdi yok. Tavuğum var.
Aa, çok güzel.
Sultan teyze gelini sana iş yaptırıyor.
Evet, gelinim de yapar. Gel gelinim pişir.
Gel pişireyim mi?
Pişirsin bir görelim bakalım.
Ellerine sağlık.
Gel kızım.
Çok güzel olmuş
Yap da bir görelim.
Sen
Nurşen.
Ben yapayım, sen pişir.
yap anne, ben pişireyim.
Becerebiliyor musun bakayım?
Gelinime laf ediyoruz ama gelin bir de siz açın bakayım. Size göreceğim.
Açayım Sultan teyze, kalk.
Gelin buyurun bakayım.
Kalk. Benim kayınvalidem olsa ben kayınvalideme iş yaptırmazdım.
Hadi bakalım.
Abo. Ben de yaptırmam gelinime.
Ama bana kıyamıyor.
Kıyamıyorum, gelinimi çok seviyorum.
Aranız nasıl Sultan teyze?
Nurşen bak da biraz örnek al bak.
Hadi bakayım.
Aranız nasıl? Güzel yemek yapıyor mu?
Ama evet, çok güzel yapar maşallah, becerikli. Maşallah maşallah, gelinimiz çalışkanmış bak.
Şöyle.
Biz de az sonra göreceğiz.
Şöyle.
Güzel yemekler yapıyor mu,
Kızlar şöyle vereyim
Evet.
yapmıyor mu?
de.
Ya sen şehirli gelinimizsin Allah için.
Köylü gelinisin diye.
Ay maşallah maşallah.
Elindeki tırnaklarla köye gelmiş ya.
Kayınvalidemin geliniyim ben.
Oo.
Beze alayım da senin gelinin tırnakları kırılmasın. Yeni yaptırdın herhalde.
İşte kayınvalidem bana kıyamıyor.
Ben kıyamadım, gelinimin yerine ben yaparım dedim.
O yüzden yaptırdım.
Sultan teyze lütfen sen de.
Abo.
Gelinine hiç laf söyletmiyorsun.
Gelinime laf söyler miyim ben?
Hanımlar, yufkalar pişiyor ama içine ne saracaksınız? Sohbete daldınız, ciğerleri mangala atmayı unuttunuz.
Aa evet, ciğer yemeyeceğiz mi?
Yeri atak mı? Atayım tabii, kalktım.
Sen de bayağı güzel pişiriyorsun Nurşen.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Kızlar hadi sizi de görelim.
Hadi bakalım.
Sultan teyze, bu böyle kıtır kıtır mı yeniyor yoksa ıslıyor muyuz?
Buyur canım. Islıyoruz.
Peki bana bir böyle kap versen içine su ben bir tane ıslasam da kızlara göstersem olur mu?
Olur kızım.
Şurada var kap. İstersen buradan alabilirsin.
Ayşenur, yufka ekmeğin nasıl ıslatıldığını biliyor musun?
Evet ben de biliyorum. Şimdi ben de kaynanamın geliniyim. Benim kaynanam da köylüdür.
Ayşenurcuğum bilemiyorsun ama onun ters çevirip ıslanması lazım.
Onu altlarına ıslanmasın.
Önce bir tarafını sonra diğer tarafını
Hayır.
Orada sura vardı.
ıslatacağım.
Ters çevirip ıslaman lazım.
Peki bu tarafını nasıl ıslayacağım?
Çok oluyor gibi de değil ama.
Üste kalan şey oluyor, nemli oluyor ya, en alttaki ıslanmaz.
Bu gitti. <laughs>
Yapamadın. Ekmeğe çok zor.
Sultan teyze alanım dar. Alanım büyük olsa yapacağım.
Ekmeğe kırdın sen.
İsraf ettin ekmeği, ver de yiyelim azıcık,
Ben de bunu yapamadım.
Al.
acıktık. Ekmeği ver.
Sultan teyze çok güzel tadı. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun canım.
Ayşenurcuğum bak.
Bakıyorum canım.
Yeter, atlarına sulan.
Diğer tarafını nasıl ıslayacaksın Çağla?
Bunu ters çeviremiyorum.
Alttaki ekmekler ıslanacak bu sefer.
Attak ekmekler araya gider ama.
Bir şey olmaz, yeriz onu da.
Gitti, onlar araya gitti.
Araya gitti onlar.
Gitmez kız, niye gitsin? Yufka oluyor bu.
Ama şimdi Sultan teyze ıslamayın dedi.
Hepsi ıslanmayacak.
Sultan teyze hepsi ıslanmadı. Ben de köylüyüm biliyorum.
Tamam kızlar, hadi mangalın kokusuna gelin ya. Tamam, beceriklisiniz, anladık.
Ciğerler pişiyor, buyurun.
Kayınvalidenize iş yaptırmıyorsunuz. Ben de yaparım, kayınvalidem de yapar.
Evet, o kadar siz gelinime öyle yükleniyorsunuz, siz kayınvalideniz ne yaptırıyor?
Benim kayınvalidem hiçbir şey yaptırmıyor. Ben de ona yaptırmıyorum ama.
Benim gelinim de bana yaptırmaz. Ben yapıyorum içimden geliyor, ben gelinimi
Baksana ekmeği bile açtırmıyor. Şey yapmadı, açmadı.
Vallahi benim kayınvalidem genç kız gibi.
üzmem.
Bana hiçbir şey yaptırmıyor.
Ben de genç.
Her şeyi kendisi yapıyor.
Olması gereken odur zaten.
Göreceğiz sizi de günlerinizde.
O kadar.
<laughs>
Sultan Hanım, ciğerler pişti mi?
Al kızım ver.
Evet, oldu ciğerler.
Evet, ciğerler pişirdi.
Şöyle kızlar vereyim ben size.
Neyle yiyeceğiz peki? Ekmek verecek misin bize?
Vereceğim tabii ki.
Ekmek ısladım da nereye gitti ekmek vardı şurada?
Vereceğim tabii. Ekmeği kendimiz yaptık ya.
Oh.
Ekmeğin arasına dürelim de yiyelim.
Kızlar siz çatal bıçak mı istiyorsunuz? Var önünüzde çatal bıçak.
Hayır, biz Adanalıyık, Adanalıyık. Böyle yeriz. Şalgam içerik, bici bici yerik.
Buyurun.
Böyle ciğeri çeker. Üstüne şöyle
Al kızım.
Kimyon vereyim.
Vereyim mi bundan?
kimyonu döker. Arasına da
Şöyle koyayım.
salatamızı alır. Böyle dürerik ve hamdolsun Yaradan, Adanalı yaratmış bizi.
Gizem, dürümü öyle güzel sardın ki 40 yıllık kebap ustalarına taş çıkarttın valla. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, açık havada mangal falan iyi hoş da iyice yerleştiniz. Sanki hiç kalkmayacak gibisiniz.
Yerimiz çok rahat.
Çok güzel.
Evet, çok.
Acaba hep burada mı otursak? Bugün burada mı çeksek programı? Ne diyorsunuz kızlar?
Nurşen'in evinin fotoğraflarını getireyim de oturduğunuz yerden yorumlayayım bari. Ay olur mu öyle şey canım? Gidip canlı canlı evi görmemiz lazım.
Evet,
Hadi görelim.
Tabii ki.
görelim.
Hanımlar burayı çok beğendiyseniz isterseniz çeyizim için de buralara gelebiliriz.
Aa,
Çok güzel olur.
Evet, gelebiliriz.
çeyizin burada mı?
Evet, belki de burada görürüz çeyizinizi. Bakalım.
O zaman bakalım.